Sevgili arkadaşlar, Çorum Alaca'dan herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Peki bu ne diyeceksiniz? Efendim bu Çorum'un, Sungurlu'nun on dilim kavunu. Tabi bizim buralarda Ağustos ayına denk gelen bütün doğum günleri bu kavunla kutlanıyor efendim. Çok tatlıdır. Pastadan daha tatlı olduğu için tabi biz genellikle bunu kullanıyoruz. Evet. Doğum günü kiminse üflesin ona bir ya. Evet, üflendi. Şu anda söndü. Ama e, bir de şu var. Yani böyle bir doğum günü pastası da var. Bir de bu var. Ağustos ayına denk geldiği zaman benim tercihim bundan yana. Evet, bu çok daha tatlı. Şu gördüğünüz kolesterola, şekere, tansiyona, kalbe, bir sürü rahatsızlığa sebebiyet verebiliyor. Ama şu ise sağlık yükü, vitamin deposu, su dolu, böyle serin serin Ağustos ayında çıkıyor ve e, son derece lezzetli raihası, aromasıyla Sungurlu'nun on dilim kavunu. Herkese Çorum Alaca'dan saygılar, sevgiler, hürmet ve muhabbetler efendim.